Talan saltanatı.
Demokrat Parti Bolu İl Kongresi'ni gerçekleştirdi. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un katılımıyla düzenlenen birleşime, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Bolu İl Başkanlıklarının çelenk gönderdiği görüldü. Programda kısa bir değerlendirme yapan Demokrat Parti Bolu İl Başkanı Mehmet Demirtaş, sahada olduklarını ve Bolulu vatandaşların seçim zamanı bunu daha fazla hissedeceğini belirtti.
Bugün de bizim ilk kongremiz var. Bolumuzda, ülkemizde hayırlı olmasını istiyorum. Biz Demokrat Parti olarak çok iddialı bir partiyiz. bin dokuz yüz kırk altıdan beri siyasetin içerisindeyiz. Biz dün vardık, bugün de varız, yarın da var olacağız. Çok güçlü teşkilatlarımız var. Biz inanıyoruz davamıza. Davamızın peşinde koşacağız. Bizim hedefimiz şu, e, her ne kadar şu an meclis dışında olmamıza rağmen biz her zaman iktidarda olduk. Dün de iktidardaydık. Gelecek zamanda en kısa zamanda birinci parti olma hedefimiz var. Zaten sahalardayız ama bu ileriki günlerde daha daha belli olacak. Bunu Bolular daha çok hissedecek. Zaten Türkiye çapında çok büyük teşkilatlanmamız var. Bizim hedefimiz birinci parti olmak. Bunu da başaracağımıza inanıyoruz.
Kongrenin hayırlı olması temennisinde bulunan Milletvekili Enginyurt ise iktidar ortaklığı mesajı verdi.
Öncelikli olarak Bolu Kongremiz hayırlı olsun. Muhteşem bir topluluk, güzel bir katılım. Demokratlar şahlanıyor. Kırat'ın süvarisi Gültekin Uysal'ın genel başkanlığında Demokrat Parti yetmiş beş yıl boyunca yaptıklarını yeniden yapmak, Türkiye'yi demokratikleştirmek, özgürlükleri ve hukuku temin etmek üzere Kırat yola çıkmıştır. Bugün bu salondaki coşku, heyecan ve katılım da çok kısa bir sürede demokratların iktidarın ortağı olacağını burada ispat ediyor.
Kongrede Mehmet Demirtaş yeniden il başkanı olarak seçildi.